Değerli basın mensupları, günaydın öncelikle. Ee, ülkemizde çok büyük bir e, deprem felaketi meydana geldi. E, kırk üç binin üzerinde insan hayatını kaybetti. yüz sekiz bin e, vatandaşımız yaralandı. Ben ölenlere Allah'tan rahmet, yaralananlara acil şifalar diliyorum. E, deprem felaketinin ardından Türkiye'ye e, uluslararası çapta yüz bir ülkeden, e, yüzün üzerinde ülkeden yardım e, teklifi geldi. Bu Türkiye'nin dostlarının ne kadar fazla olduğunu gösteriyor. Tabii bunlar arasında e, en hızlı harekete geçenlerden biri de İ K B Y oldu ve bölge halkı oldu. E, gerçekten Türkiye'nin, e, Türk halkının, e, depremzedelerin acılarını e, yüreklerinde hissettiklerini gördük. Gerek resmi makamlar, e, bölgesel hükümet, gerek e, sivil toplum kuruluşları, e, gerek e, sokaktaki insanlar, e, herkes elinden gelen katkıyı sunmaya çalıştı. Tabii buradaki önemli aktörlerden, en önemli aktörlerden biri de Barzani Yardım Vakfı'ydı. Türkiye'ye gerek yardım ekipleri gönderdiler, gıda dağıtımı yaptılar, çadır kurulumu yaptılar, arama kurtarma faaliyetlerine destekte bulun-, destek verdiler. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Barzani Yardım Vakfı'nın halen sahadaki çalışmaları devam ediyor. Biz yani ihtiyaç duyulduğu sürece biz de tabii onların çalışmalarını kolaylaştırmak için elimizden geleni yapacağız. Ben tekrar bu, bugün buraya gelmemin amacı e, depremzedeler adına, Türk halkı adına e, teşekkürlerimizi bizzat ifade etmekti. Barzani Yardım Vakfı Başkanı Musa Bey ve e, değerli çalışanlarına. Ben değerli çalışmaları için tekrar teşekkür ediyorum. E, Allah bir daha inşallah böyle bir acı yaşatmasın. E, ne Türkiye'ye ne de bölgemize veya herhangi bir ülkeye böyle bir acıyı yaşatmasın. Teşekkür ediyorum.
Ben